Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş ayı olan mübarek Ramazan ayı hakkımızda hayırlı ve bereketli olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, mümin olan insanların en büyük arzusu cennete girmektir. Yapılan her amelin sevabı sebebiyle cennete girmek arzu edilir. Peki cennete girmek için ne yapmak lazım? Ramazan ayındayız. Ramazan ayının faziletinden, bereketinden istifade ediyoruz. Bu konuyla ilgili ayet-i kerimeleri sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sözlerini okuyoruz, işitiyoruz ve dinliyoruz. İşte cennete girme konusuna gelince Peygamber Efendimizin bir hadisleri var. Bu hadis-i şerifinde sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Reyyan isimli bir kapıdan bahsediyor. Ve buradan sadece oruç tutanların gireceğini bize müjdeliyor. Yani imsak vaktinden iftar vaktine kadar yemeği, içmeyi ve cinsel arzularını terk eden kimse, müminler olarak bizler için hazırlanmış cennet kapılarından biridir Reyyan. Şimdi hep birlikte Peygamber Efendimiz'i dünya gözüyle gören ve onun arkadaşı olma bahtiyarlığına eren iki sahabiden nakledilen hadis-i şerifleri birlikte sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan birincisi Ebu Hureyre radıyallahu anh. O şöyle diyor. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu: Allah yolunda çift sadaka veren kimse cennetin muhtelif kapılarından "Ey Allah'ın sevgili kulu! Burada hayır ve bereket vardır" diye çağrılır. Sürekli namaz kılanlar namaz kapısından, müçtehitler cihat kapısından, oruçlular da reyyan kapısından, sadaka vermeyi sevenler de sadaka kapısından cennete girmeye davet edilirler.
Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki, anam babam sana kurban olsun ey Allah'ın Resulü. Gerçi bu kapıların birinden çağrılan kimsenin diğer kapılardan çağrılmaya ihtiyacı yoktur. Ama bu kapıların hepsinden birden çağrılacak kimseler de var mıdır ya Resulallah diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, evet vardır. Senin de o bahtiyarlardan olacağını ümit ederim buyuruyor. Sehl İbni Sa'd radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cennette Reyyan denilen bir kapı vardır ki kıyamet günü oradan ancak oruçlular girecek, onlardan başka kimse giremeyecektir. Oruç tutanlar nerede diye çağrılır, onlar da kalkıp girerler ve o kapıdan onlardan başkası asla giremez. Oruçlular girince de o kapı kapanır ve bir daha oradan kimse girmez. Değerli kardeşlerim, birinci hadisi şerifte ifade edilen çift sadaka, bazı rivayetlerde iki koyun, iki sığır, iki dirhem diye aynı maldan, aynı cinsten iki sadaka şeklinde açıklanmıştır. Bu ifadeden sadaka vermeye, vermeye mümkün olduğunca devam eden kimselerin kastedilmiş olduğu ihtimali vardır. Hatta bu ihtimal daha da kuvvetli gözükmektedir. Sadaka vermeyi ve iyilik yapmayı bir çeşit alışkanlık haline getirmiş olan kimseler, muhtelif cennet kapılarının her birinden ayrı ayrı davet edileceklerdir. Yani namaz, cihat ve sadaka gibi ibadet ve iyilikleri sürekli yapanlar, bu ibadetlere ayrılmış kapılardan çağrılacaklardır. Oruçluların diğer bir ifadeyle oruç tutmaya özel önem verenlerin, çok oruç tutanların Reyyan isimli kapıdan çağrılması ise onlara özel bir ikramdır. Zira Reyyan tam karşıtı bir anlam ifade etmektedir.
Aişan kelimesini ifade ediyoruz. Susuzluktan yanmış, reyyan ise suya kanmış demektir. Yalnızca dünyada oruç tutarken susuzluk çekenlerin bu kapıdan girecek olmaları ve o kapıdan onlardan başka hiç kimsenin giremeyecek olması ikinci hadiste bildirilen gıpta edilmeye layık bir üstünlüktür. Hatta o kapıdan girenlerin asla susuzluk yüzü görmeyeceği, kim bu kapıdan girerse sonsuza dek susuzluk hissi duymaz diye açıkça müjdelenmiştir. Hiç şüphesiz bu ayrıcalık oruç ibadetinin diğer ibadetler arasındaki yerini ve kıymetini gösteriyor değerli kardeşlerim. Birinci hadiste iyilik ve hayır çeşitlerinin hemen hemen hepsinde özel bir gayreti bulunan Hazreti Ebubekir'in cennete girme sonucunu değiştirmemesine rağmen bütün cennet kapılarından birden çağrılacak kimselerin de bulunup bulunmadığını sorması gerçekten yerinde bir sorudur. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin soruya olumlu cevap vermesi ve özellikle Hazreti Ebubekir'in de o bahtiyarlardan olduğunu bildirmesi hem bir müjde hem de hürmete yönelik, ümmete yönelik büyük bir teşviktir. Bu hadisten öğrendiklerimize gelince değerli kardeşlerim, aynı cinsten çift sadaka veren, sürekli hayır yapan kimseler cennetin muhtelif kapılarından cennete girmeye davet edileceklerdir. Cennetin reyyan kapısından sadece oruç tutanlar gireceklerdir. Hazreti Ebubekir bütün cennet kapılarından birden davet edilecek olan bahtiyarlardandır. Allah Teala cümlemizi cennette buluştursun. Orucun sadece Allah'ın rızasını kazanmak ve mükafatını sadece Allah'tan umarak reyyan kapısında bekleyen ve içeriye girme bahtiyarlığına erenlerden eylesin. Hepiniz Allah'a emanet olun.